Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bahsetti. Bu cennetin e, böyle helümme helümme diye böyle bir bahsetmesinden, yani gel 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 diye bu e, çift sadaka veren, yani sadaka vermede biraz böyle gayret eden, biraz fazla vermeye gayret eden insanlara cennetin böyle gel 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 diye cennetin davette bulunduğundan bahsediyor. Yani cennetin bir anlamda böyle Allah yolunda e, fazla fazla e, infak etme konusunda, sadaka verme konusunda gayret ettiği zaman cennetin de ona adeta aşık olmasından bahsediyor. Dolayısıyla biz zaten bugün buradayız, toprağın üstündeyiz ama yarın öleceğiz. E, öldükten sonra keşke verseydim demenin bir anlamı yok. Bitti çünkü. Onun için o orada pişman olmamak, iyi ki vermişim demek için elimizden geldiği kadar, madem ki cennet infak eden cömertlere aşık, bizler de ne yapalım? Allah'ın izniyle onların bize aşık olduğu gibi biz de cennete aşık olalım, salih ameller işleyelim.